Fotokopi kağıdını bir ay önce 20 liraya 25 liraya satıyorduk. Şu anda 60 liraya satıyoruz.
3 misli.
3 misli.
Allah. 500 top A4.
Ve karımız yok. 500'lü top. %100'den aşağıya zammın geldiği hiçbir şey yok bir ay içinde.
Bunlar en temel ihtiyaç değil mi?
En temel ihtiyaç.
Okuyup yazan nüfus için en temel ihtiyaç.
Hala %20 enflasyonda yaşadığımızı zannediyoruz. Bilmiyoruz.
Türkiye'nin enflasyonu güvenilir bir rakam değil.
Yani
Onlar artık ayrı bir hayal aleminde maalesef yani. Yanıltıyorlar, insanları da yanıltıyorlar.
insanları yanıltıyorlar ama işin içinde olanlar da görüyor neyin ne olduğunu.
Evet, yanlış. Yani alışverişin içinde olan herkes görüyor.
Yani çanta satıyoruz. Sattığımız çantayı yerine bir daha alıp koyamıyoruz. O duruma geldi. Artık yani hiç satmasak daha karlı duruma geldi.
Mesela kaça şöyle bir şu mor okul çantası var mesela şu.
Şu anda okul sezonunda bu çantaları 50 liraya satıyordum.
Heh.
Şu anda 100 liraya satıyorum ve yenisini alamıyorum.
He. 100 liraya da geri koyalım.
Bir ay önce koyamıyorum. Bu duruma geldi. Maalesef yani sonumuz nereye gidiyor bilmiyorum.
Çok zor. Hani de asıl alışveriş eden vatandaş için çok zor ya.
Yani şimdi biz tabii burada fiyat koyup yapıyoruz ama şimdi yok artık etiketten değiştirmekten şey yetmiyor.
Siz her gün 100 lirasınız değil mi? Etiket yapıştırıyor musunuz yoksa vaz mı geçtiniz artık etiketten?
Etiket makinelerini bozduk.
Sıkıntı yok. Etiket makineleri bozuldu.
Aynen değiştirmekten. Ekonomik olarak sizin zamanınızda işler çok güzeldi.
Planlarınız, programlarınız inşallah.
İnşallah yine aynı şekilde olur.
Olur olur. Çabuk toparlar ya.
Hayırlısı olsun.
Çabuk düzelir. Bunlar bilmiyor ne yaptığını. Onun için. İşi bilen bir ekip başa geldi mi yürür gider yani.
Eyvallah.